Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size düşük sermaye yatırım nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Bu konuyla ilgili bize çok fazla bir soru geliyordu. Biz artık bu sorunun hepsine toplu bir cevap olmasa da bu videoyu çekmeye karar verdik. Öncelikle kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ediyorum ve kanalımıza hala da abone değilseniz de size abone olmaya davet ediyorum. Şimdi öncelikle düşük sermayeden kastımız nedir? Yani aylık ufak miktarlarda düzenli birikim ile yatırım yapma diyebiliriz. Peki biz bu aylık düzenli birikim yatırımımızı nasıl değerlendireceğiz? Özellikle borsa nasıl değerlendireceğiz? Bundan size bahsedeceğiz. Önceki yatırım fonları vardır. Yatırım fonlarını çok iyi tanımamız gerekiyor. Yatırım fonları sizlerden toplanan paraları veya varlığı, bu paraların varlıkları karşılığında kişinin hesabına, kirası hareket, tahvil, hisse senedi, kıymetli maden gibi ürünler oluşturup portföyde bir portföy yöneticisinin yönetmesidir. Ülkemizde çok fazla yatırım fonları vardır ve bunların hepsini Tefas'tan görebiliyorsunuz. Kimi yatırım fonları tekli yatırımcıyadır, kimi yatırım fonları herkese açıktır, kimileri serbest fonlar, yani fonların çok fazla çeşitleri vardır. Ama özellikle özetlemek gerekirse endeks fonlarına yatırım yaparsanız bir o endeks fonuna yatırım yaptığı ülkenin borsası yükseldiği sürece o endeks fonda yukarı doğru gidecektir. Yani siz hiçbir şey yapmadan paranız hem değer kazanmış olacak hem de hem de değerlenmiş olacaktır. Özellikle buradaki tavsiyelerimizden biri de endeks fonlarına çok dikkat edin. Düşük miktarda yatırım yapacaksanız. Onun dışında likit fonlara bakabilirsiniz. Bunların da getirileri iyi olacaktır. Bunların hepsi Tefas'tan direkt bakabilirsiniz. Yani son bir yılın en çok getiren yatırım fonları gibi araştırarak öğrenebilirsiniz isimlerini. Şimdi hisse senetleri aslında hepimizin merak ettiği konulardan biri. Şimdi hisse senetleri biliyorsunuz herkesin yatırım yaptığı bir senetlerdi. Bu hisse senedi demek ne demek? Yani bir şirketin halka açılıyor. Bu halka açılırken açıldıktan sonra belli bir fiili dolaşım hisse senedi çıkıyor ve bunların işte borsada alınıp satılması olarak olabiliyor. Şimdi bu şirket değerlendikçe, şirket güçlendikçe, şirketin satışları arttıkça hisse senedi değerleri, değerleri doğal olarak artıyor. Kimi zaman bu traderlar işin içerisine giriyor. Kimi zaman yatırımcılar işin içerisine giriyor. Yani çok değişik konjonktörleri vardı. Ama özellikle düşük sermayeli bir yatırım yapacaksanız belli hisse senetleri kendinize seçmeniz gerekiyor ve her ay bu hisse senetlerinden kendinize almanız gerekiyor. Yani bu hisse senetleri ne olabilir? Yani bakacaksınız yatırım yaptığınız ülkenin en büyük şirketleri neler? Onlara bakacaksınız. Düzenli olarak o hisse senetlerinden beşer tane, onar tane her, her ay alacaksınız. Yani bu düşük sermaye ile yatırım yapma olayı aslında çok hızlı portföyünüzü büyüteceğiniz bir şey kesinlikle değildir. Düzenli yatırım yapacaksınız ve beş yıl sonrası on yıl sonrasını düşüneceksiniz. Tabii ki burada bir hisse senetlerinden bir portföy kendinize kurarken mutlaka temettü şirketlerini yani portföyünüze eklemeniz gerekiyor. Bunlardan da aylık yine düzenli olarak beşer tane on tane lot gibi alabilirsiniz. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Yani son sekseni temettü ödüyor olsun. Bu temettü verimde en az yüzde dokuz buçuk olsun ki şirketlerin bu hani bu temettü şirketi ağzına değsin. Kimi zaman şirketler temettü ödemeyebilir. O, o sene işleri kötü gitmiş olabilirler. Bunlar çok önemli değil. Bir şirketin teme, düzenli temettü ödeme alışkanlığı varsa mutlaka o temettü gene kâr ettiğini ödeyecek demektir. Yani buradaki en önemli konulardan biri temettü şirketini mutlaka portföyünüzü orada bir sabit edin. Oradan bir düzenli bir nakit akışı sağlamış olursunuz. Yani düşük sermaye yatırım yapmanın en önemli, en önemli noktadan biri de aslında budur. Temettü şirketiyle portföyünüzü sağlamlaştırıyorsunuz. Şimdi Diğer e, sektörlerden nelerden yatırım yapabiliriz? Onları bize bir göstereyim. Aslında asıl portföyünüzü büyütecek, asıl para kazanmanızı sağlayacak şirketler büyüme şirketleri ve gelecek şirketleri. Şimdi büyüme şirketleri nedir? Pazar payını ileride arttırabilecek, bu o sektörün büyük oyuncusu olabilecek, büyük oyuncu arasına girebilecek ve yaptığı işlerle sürekli kendine yatırım yapıyor, sürekli şirketini geliştirmeye çalışıyor. Sürekli pazar payını açıyor, pazar payını genişletmeye çalışıyor, dünyaya açılıyor, ihracat oranını arttırıyor, ihracat yapıyor, başka ülkelerden alıyor, başka ülkelere satıyor gibi bir sürü şey yapan şirketler bize büyüme şirketleri. Şimdi bu adamlar çalışmayı çok severler. Bu adamlar şirketini büyütmek ister. Olabildiğince ben sektörde en iyisi olayım derler. İşte hisse senedi bunları araştıracaksınız. Bu şirketler neler, borsayı, yani site, borsaya açıklar mı ona bakacaksınız. Borsaya açık olduklarını gördükten sonra o hisse senedi alacaksınız. Gene aylık düzenli bir şekilde beşer tane olur, onar tane olur, yirmi tane olur. Bunları alacaksınız, kenara koyacaksınız. Asıl sizin portföyünüzün büyümesini sağlayacak, asıl para kazanacak olan hisse senedi ise büyüme şirketleri. Normal hisse senetleri sizin portföyünüzü sabitliyor, paranızı kaybetmenizi sağlıyor. Temettü şirketleri ise bir nakit akışı sağlıyor ve büyüme şirketleri portföyünüzü artırıyor ve asıl önemli nokta geleceğin şirketleri. Şimdi dünya konjonktürü ve dünya yapısı giderek değişiyor. Sürekli yeni sektörler popüler oluyor, sürekli yeni çalışmalar meydana geliyor. Yapay zekası olsun, yenilenebilir enerjisi olsun ya da başka şeyler olsun, bir sürü yeni sektörler ortaya çıkıyor. Şimdi bunlarla ilgili iş yapan bir sürü şirket var. Daha bunlar daha küçük aşamalarda olabilir. Şu an çok büyümüş de olabilirler. Yani dünyanın gelecekteki hangi sektör popüler olacaksa ve olacağını düşünüyorsanız o sektörün şirketinden en azından aylık olarak birkaç tane alın hissesinden. yüz olabilir, iki yüz adet olabilir, üç yüz adet olabilir ya yüz, dört yüz, yani bütçenize göre düşük sermayenize ne kadar alabiliyorsunuz onu alın, bir kenara koyun. Emin olun o sektör popüler olduktan sonra, o sektöre olan inanç arttıktan sonra o, o şirketin size getirdiği getiriyi hayal bile edemeyeceksiniz. Aslında sizin portföyünüzün büyümesini sağlayacak iki tane önemli şirket var. Büyüme şirketleri ve geleceğin şirketleri. Bu iki şirketleri, yani bu iki alanda bulunan şirketi çok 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 iyi araştırıp bulmanız gerekiyor. Eğer araştırıp bulursanız bunlar size çok yararlı olacaktır. Hani bunun örneğini zaten en son yenilenebilir enerji kısmında rahatlıkla gördüğünüzü düşünüyorum. Şimdi ne kadar tutarlı bu işe başlanmalı? Asıl en önemli kritik sorulardan biri de budur. Şimdi burada sizin aylık olarak elinize geçen geliriniz önemli. Aylık olarak elinize geçen gelirin yüzde yirmisi, yüzde otuzu sizin için yeterli olacaktır. Yani yüzde yirmisi, yüzde otuzunu bu yatırıma ayırabilirsiniz. Yatırıma ayırdıktan sonra geri kalan parayla normal giderlerinizi karşılarsınız veya normal giderlerinizi karşıladıktan sonra kalan paranız ile bu işe başlarsınız. Ama benim size tavsiyem yüzde yirmisini veya yüzde otuzunu bu, bu tutardaki bir yatırımlarınızı ayırın. Bu yatırımı ayırdıktan sonra da geri kalan giderlerinizi halledin. Ve böylece de her ay bunu kendinize alışkanlık haline getirirseniz güzel bir portföy oluşturursunuz, güzel bir yatırım yaparsınız. Böylece de belki de portföyünüz hiç beklemediğiniz yerlere beş yıl on yıl içerisinde gidebilir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer gelecek konularda neler, hangi konularda video çekmemizi istiyorsanız da yorumlarda bize mutlaka belirtin. Biz de o konularda videomuzu sizlere hazırlayalım.